In the black lines.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mini games oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine The Lab'dayım. The Lab. The Lab oynuyoruz yine arkadaşlar. Hadi bey. Bey çevir şunları hadi. Bas. <clears throat> Bugün yanımda biri yok arkadaşlar. Talha, Kadir ya da Burak'ı alacaktım. İkisinin de işi var. Üçünün de. Gold Rush. Bu da altınları kırma. Bot altındaki bota vurma. İşte bot kırma. TNT'lerden kaçma. Tam benlik oyunlar. Kadir'in videosunda da birinci oldum arkadaşlar. Onu atacak mı Kadir bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Kadir ve Talha ya da Burak'ı alacaktım. Hepsi işi varmış. Siklemediler. Takmadılar yani. Hemen devam edelim. Gold Rush. Bunda da en fazla gold kıran arkadaşlar. Bakalım işte güzel bir mini game oyun oluyor arkadaşlar. Güzel de güzel. Yani güzel yani. Saçmalıyorum ben. Survival Games videoları da gelecek arkadaşlar ama ne zaman vallahi bilmiyorum. Can sıkıntısı. Şu mini games oynadığımdan beri hep mini games'teyim şu ana kadar. Yani Survival Games ya can sıkıntısı. Survival Games sıktı artık ya. Yani gerçekten bir süre sonra Survival Games çıkıyor, sıkıyor. O yüzden hani bazen bırakıyorum dedim, siktir et. Tam böyle böyle güzel video çıkartacağım. Diyorum, videoyu kapattım, siktir et. Dedim mini games varken şey nedir? Hop. Şunları kaz be. Çabuk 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 çabuk. Bunda kaçıncıyız şu an? Sıralamada yokuz. Aa, üçüncüyüz. Tamam. Hemen oluşuyor lan bunlar da güzel. Hop. Hop. Lan kır be. Hadi bunu bir ikinci bitirmemiz lazım. Uy lan bunlar hemen kırılıyor. Hop. Oluşuyor yani. Üçüncüyüz hala. Tam siktir gidin. Şurada falan çıktı hep. Anasını satayım. Şuraya bakacağım hemen. Oo, bunların hepsi şey olmuş. Şuradan hepsini kıralım. İki kişi daha güzel oluyor ama çağıracağım yani. Ne zaman bilmiyorum. Bugün belki Survival Games atarım. Ancak Pepes Play'de de ne zaman atarım vallahi de bilmiyorum. Hop. Anam sıralamadan çıkmışız. Hemen şunları kırmalıyım. Anasını tövbe TV. Sıralamaya giremedik. İlk üçe giremedik. Olsun bakalım öbür oyunlara. Az kişi zaten, fazla da kişi değiliz. Bu neymiş lan? Ha, boss savaşları doğru. Ya bunu mesela adamlar botla olacak ya arkadaşlar. Oradaki onların botunu kırdığı zaman adam da ölüyor zaten. Yani puan gelmiş oluyor size. Bence çok da güzel bir şey yapmışlar. Şöyle vurdum. Vur. Vurdum o kadar. Vurulmuyor İbneye. Vurdum ama.
Bir kere vurulmayı da olmuyor galiba. Aha vurdum. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Uf uf. Anam birinciyim. Anam kim vuruyor beni? Anasını sikeyim. Herkes vuruyor lan beni. Oha. Oha. Oha vurulmuyor. Vurulmuyor. Oh be. Vur. Şuna vur. Hop. Hop. Anam gelmiş. Sikerim ama. Vur. Vurdum. Sen de gel. Vurdum. Sen, anam kaçıncı? 1 1 1 1 1 1. Bırakmamalıyım birliği. Hop. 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 Hadi lan vuramadım. Şunlara böyle atalım. Anam birincilik elden gidiyor. Hop. Şöyle. Vuru ölmedi mi o? Hop vurdum. Hop şunların hepsini ben katlederim. Vuramıyorum. Oha adam uçuyordu lan botla neredeyse. Şuradan da vur. Şuna vur. Oh be. Kaçıncıyım? Dördüncüyüm be. Of. Sıralamaya giremedik. Kahretsin. İki farklı yapacağım. Hadi bunda bari güzel olalım da sıralama ilk üçe girelim bari. Şunu yapalım çabuk. Yani bir daha iki farklı yapacağım. Ha, bunda çok iyiyimdir. Yani kendim diye istemeyeyim ama yani. Çok iyiyim. Anam üstümüze geldi. Üstümüze de geliyor, kötü oluyor. Hop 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 bebeğim. Aaaa! Öleceğim. Oo, bir bağırıyorum ki. Layla layla. Bir kere daha. Bir kere bile işlemedi lan. Anam işleyecek. Hayır. Anam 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 anam. Of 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 of, oyun kastı. Creeper'lar geliyor. Anam arkamda var, patlayacak. Ya ben çok iyi oynuyorum da. Bilgisayarda sorunluk var. Aha 41'e çıktı. Anam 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 anam. Burada kaldım ben. Allahu Ekber. Aa, şurada. Şurada çabuk. Kız git başımdan. Allah. Lay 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 lay. Siz orada mal mal takılın mallar. Şu an ikinciyim. Birinci olmam lazım. Anam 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 üstümde. Anam doldu orası. Anam üstümde.
47. Birinciyim be. Aman. Aman üstümde. Patla çabuk. Birinciyim be. İşte budur bebeğim. Hadi bakalım sıralamaya girecek miyiz? Bakalım kaçıncıyız. Oo, birinciyim. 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 El sallayın beyler, birinciyim. Woohoo. Birinci oldum. Oo, orada bekleyin siz. İkinci. Oo güzel. İnek olmuş. Üçüncü. Birinci olduk arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 6 dakikada olmuş. İkinci partta çekmeyeceğim arkadaşlar. İkinci partta yapmayacağım. Bu video kısa olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Video durmamış lan. Bay bay.